Yunanistan görüntüleri yayınladı. Doğu Akdeniz'de büyük hareketlilik. A B D ve Yunanistan'ın, Girit Adası'nın güneyindeki deniz alanında ortak askeri tatbikat düzenlediği bildirildi. Atina yönetimi, ortak tatbikatın görüntülerinden bir kesit yayınladı. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı, iki ülke arasındaki daimi askeri işbirliği çerçevesinde donanma ve hava unsurlarının katıldığı ortak tatbikat icra edildiğini açıkladı. Yunanistan ve A B D'nin güçlü bağlarına vurgu yapılan açıklamada, dün Girit Adası açıklarında yapılan tatbikatın, gerek ikili gerek NATO ittifakı çerçevesindeki operasyonel hazırlık, savaş yeteneği ve işbirliği düzeyinin artırılmasının kanıtı olduğu ifadesine yer verildi. Girit Adası'nın güneyindeki deniz alanında düzenlenen tatbikata Yunanistan'dan, Egeon, Fırkateyni, iki yüz on dört tipi denizaltı ve altı F on altı uçağı ile katılırken, A B D tarafından ise U S S Winston S. Churchill savaş gemisi ve helikopterlerin iştirak ettiği aktarıldı.